Baba figürü, otoritenin, korumanın ve rehberliğin en önemli sembollerinden biridir. Rüyalarda baba görmek, kişinin hayatındaki güçlü bağları, sorumluluklarını ve otorite figürleriyle olan ilişkisini yansıtabilir. Peki, rüyanızda babanızı görmek ne anlama gelir? Detaylı bir şekilde inceleyelim. Rüyada baba görmek, kişinin hayatında otoriteyi temsil eden bir figüre olan bakış açısını gösterir. Aynı zamanda güven, destek ve sorumluluk konularıyla ilgili bilinçaltındaki düşünceleri yansıtabilir. Babanın rüyadaki durumu ve sizinle olan etkileşimi, rüyanın anlamını büyük ölçüde etkiler. Babanızı sağlıklı ve mutlu görmek, hayatınızda güven ve huzurun hakim olduğunu, işlerinizin yolunda gideceğini işaret eder. Baba ile güzel bir sohbet etmek, iç huzur ve manevi destek anlamına gelir. Hayatınızdaki bir konuda doğru kararlar aldığınızı ve desteklendiğinizi gösterir. Babanın size gülümsediğini görmek, sevdikleriniz tarafından takdir edildiğinizi ve doğru yolda olduğunuzu simgeler. Babanın size bir şey öğrettiğini görmek, hayatınıza dair önemli dersler alacağınızı ve tecrübelerinizle olgunlaşacağınızı gösterir. Babanın sizi koruması veya savunması, zorluklarla mücadele ederken güçlü bir destekçiye sahip olduğunuzu ve güvende hissettiğinizi gösterir. Babanızı üzgün veya ağlarken görmek, aile içinde veya kişisel hayatınızda yaşadığınız bazı sorunlardan dolayı bilinçaltınızda bir suçluluk duygusu taşıyor olabilirsiniz. Babanın sizi azarladığını görmek, hayatınızdaki bazı hatalar nedeniyle vicdan azabı çektiğinizi veya yanlış kararlar aldığınızı gösterir. Babanın hasta olduğunu görmek, ailevi sorumluluklarınızın arttığını veya babanızla ilgili kaygılarınız olduğunu işaret edebilir. Babanın sizden uzaklaşması veya kaybolması, hayatınızda bir boşluk hissediyor olabilirsiniz. Baba figürünün uzaklaşması, kişinin kendini yalnız hissettiğini veya bir konuda rehberliğe ihtiyaç duyduğunu gösterebilir. Babanın öldüğünü görmek, gerçek hayatta babanızı kaybetme korkusunu ya da geçmişte yaşanan bir travmayı temsil edebilir. Aynı zamanda hayatınızda önemli bir değişiklik olacağına işaret edebilir. Psikolojik açıdan baba figürü, otorite, güven ve disiplinin sembolüdür. Rüyada baba görmek, kişinin kendi hayatındaki disiplin anlayışı ve güven ihtiyacı ile doğrudan bağlantılıdır. Baba ile olan ilişkisi kişinin içsel çatışmalarını ve ruhsal dengesini yansıtabilir. Dini açıdan baba rüyası, İslam ve diğer inanç sistemlerinde büyük bir saygıyı temsil eder.
Rüyada baba görmek, manevi olarak güçlü bir döneme girileceğini ve hayırlı işlerle meşgul olunacağını gösterebilir. Aynı zamanda kişinin ailesine olan sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğine dair bir işaret olabilir. Ezoterik bakış açısına göre baba rüyası eril enerjiyi, gücü ve yöneticiliği temsil eder. Rüya sahibinin hayatındaki dengeyi kurması gerektiğini ve sorumluluklarını daha bilinçli bir şekilde üstlenmesi gerektiğini gösterir. Baba ile sarılmak, içsel huzuru bulacağınızı ve desteklendiğinizi hissedeceğiniz bir döneme gireceğinizi gösterir. Babanızın size para verdiğini görmek, maddi anlamda bir destek alabileceğinizi veya finansal olarak bir fırsat yakalayacağınızı işaret eder. Babanızın size kızması, yanlış kararlar almanız veya kendinize olan güveninizi sorgulamanız anlamına gelebilir. Babanın dua etmesi, hayatınızda manevi bir dönüşüm yaşayabileceğinize ve hayır duası aldığınıza işaret eder. Baba ile yolculuğa çıkmak, hayatınızda büyük bir değişim yaşayacağınızı ve bu süreçte kendinizi daha güçlü hissedeceğinizi gösterir. Rüyada baba görmek, hayatınızdaki otorite, güven ve destek ihtiyacınızı yansıtıyor olabilir. Rüyanızın detaylarına dikkat ederek bilinçaltınızın size vermek istediği mesajı daha iyi anlayabilirsiniz. Peki, sizin gördüğünüz baba rüyası nasıldı? Yorumlarda paylaşın.